Ben Hakan Bayram, BOMAK MAKİNA Limited şirketinin 4 ortağından birisiyim. Firmamız taahhüt alanında faaliyet göstermektedir. Yurt içinde Türkiye'nin en büyük 500 sanayi tesisinin anahtar teslim, tesis kurulumu, proses ekipmanları, proses borulaması ve eşanjörler gibi ihtiyaçlarına çözümler sunmaktayız. Üretimlerimizin %30'unu ihraç etmekteyiz. İhracatımız büyük oranda Batı Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nedir. İhracatımızı 2025 yılında %50-60 seviyelerine çıkarmak istiyoruz ciromuzda. 2030 yılına kadar da %80'e çıkarma hedefimiz var. Yurt dışındaki müşterilerimiz BASF, Siemens, Mitsubishi gibi dünyanın önde gelen şirketleridir. Bunlar sayesinde kalite anlayışımızı dünya standardına çekmiş durumdayız. Elektromekanik kümelenme ile birlikte diğer firmalarla, paydaşlarla oluşturacağımız işbirlikleri bizlere yeni pazar payları, yeni projelerle beraber arzuladığımız vizyonu gerçekleştirmemizde faydalı olacaktır diye inanıyoruz. Bu anlamda tüm bu organizasyonda emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz.